Merhabalar sevgili Oğlak Burcu. iki bin yirmi beş yılı Oğlak bakımı için hoş geldiniz diyorum. Evet, sıra Oğlak Burcumuzda. iki bin yirmi beş yılı falında. Bakalım neler çıkacak. Evet, Oğlak Burcu gerçekten e, sıkıntılar atlatmış gözüküyor. Bu, e, yani bu kadar şey üst üste gelir mi demişsiniz. Ben ne yaptım da bunları yaşadım demişsiniz. E, durup dururken bir sanki sağlık sorunu ama yani basit bir sağlık sorunu gibi gözüküyor. Atlı, bunu hemen atlatmışsınız ama. <clears throat> Çünkü e, enerjinizden mi nedendir bilinmez. Her şeyi çabuk atıyorsunuz. Çok güzel bir şey bu. E, şu anda iyisiniz ve inanın iki bin yirmi beş yılında çok daha iyi olacaksınız. Çünkü etrafınız çok aydınlık. Ee, geçirdiğiniz sıkıntılar biraz da güven sorunu getirmiş. Ee, aslında bütün sizin sağlık sorunlarınız, ruhsal sorunlarınız veya sıkıntılarınız tamamen size ihanet edenlerden kaynaklanıyor. Ben bu ihaneti nasıl yaşadım? Ben bu insanlara bu kadar iyilik yaptım ve karşılığında bunu mu gördüm diye isyanlar içerisindesiniz. Ee, bunları atın. Çünkü önünüzde beş ayrı seçenek, beş ayrı yeni başlangıç var. Bunları adım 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 atıp atmamak sizin elinizde. Sizin hür iradenize bağlı. <clears throat> Öyle söyleyeyim. Ve e, aslında sizi bağlayan e, bir şeyler var. E, bunlara bağlı kalıp kalmamak da sizin elinizde. E, ha iyi mi kötü mü? Yani bunun iyisi kötüsü yok. E, bağlandığınız şey, hani e, şöyle söyleyeyim, bir anneanne oğlak için torunu olabilir. E, genç bekar bir oğlak için e, yeni tanıştığı ve sevdiği kişi olabilir. Evli bir <laughs> oğlak için eşi olabilir. Ama şöyle söyleyeyim, önünüzde, yani bu işle ilgili de olabilir, e, maddi kaynaklarla da ilgili olabilir. Üç ayrı seçenek var ve bu seçeneklere ulaşmak için adım atmanız gerekiyor. Ve bu adımı atıyorsunuz. iki bin yirmi beş yılında yepyeni bir sayfa açıyorsunuz sevgili oğlaklar. Ve bu sayfa gerçekten temiz <clears throat> ve sizi zirveye taşıyacak olan bir sayfa. Ve e, bir yolunuz var. E, bu yolun sonunda e, sevgili oğlaklar, güzel haberi vereyim. Bir ev alımı gözüküyor Oğlak Burcu için. Yani ev olmasa bile bir ev parası kadar bir ne bileyim araç olabilir. Yani bir alım var. <clears throat> Veya bu, bu e, meblağda bir şey biriktiriyor olabilir. Yani bunların hepsini sağlayacaksınız.
Sevgili oğlaklar. Kalbinizi çok karartmışsınız, içinizi çok sıkmışsınız. Hep bu ah ihanetlerden ötürü, mağduriyetlerden ötürü. İşte bunu bu kişi yüzünden ben bu sorunu yaşadım, bu sağlık problemi geldi de bilmem ne, ama atlatmış gözüküyorsunuz. Hiçbir sıkıntınız bundan sonra e, olmayacak. Tertemiz ve aydınlık gözüküyor. <clears throat> Sevgili oğlaklar. iki bin yirmi beş yılı sizin için aydınlanma dönemi diyebilirim. Evet Oğlak Burcu. Şimdi de tabağımıza geçelim. Çok şık, hazırlanmış. Benim tahminim yeni yılı ya bir kutlama e, yapılan bir yerde geçireceksiniz. <clears throat> İçinizden de ev, ev değil de ev dışında gibi bir hissiyat var. Gerçekten tüm gözler sizin üzerinizde olacak. Harika bir yılbaşı geçireceksiniz, öyle söyleyeyim. Ve iki bin yirmi beş yılına çok çok şık giriyorsunuz oğlaklar. Yani elinizde kadehler, Allah'ım bir kutlamalar, şeyler çok çok güzel. Ve zirvedesiniz. Size sekizli rakamlar gözüküyor. Yani <clears throat> ayın sekizi diyebilirim. Ee, yani milyarlar olacaksa evet, veya trilyonlar olacaksa <laughs> sekiz trilyon, hep böyle sekiz veya seksen sekiz, sekizleri düşünebilirsiniz. Ve bir balık burcuyla çok çok iyi anlaşıyor gözüküyor. Yani karşınıza çıkacak kişi de olabilir. Hani bekar oğlaklar için. Öyle söyleyebilirim. Yani size e, aşırı hürmet ediyor. Tap, yani haşa böyle ayaklarınıza kapanıyor. Böyle bir balık burcu insan var. Bu en yakın arkadaşınız da olabilir. Bilemiyorum. Size çok büyük destek bu kişi. Etrafınız aydınlık ve tek lider sizsiniz iki bin yirmi beş yılında sevgili oğlaklar. Şöyle söyleyeyim, diğer burçlarda da hani e, çoğu şeyler söyleniyor. Tek lider sizsiniz derken aile içinizde veya atıyorum iş çevrenizde böyle düşünün. Yani diğer burçlarla kıyaslamak açısından düşünmeyin sevgili oğlaklar. E, kendi yaşantınız içerisinde böylesiniz. Lider olacaksınız. Ve istediğiniz her şeyi elde etmiş gözüküyorsunuz. Dilekleriniz gerçekleşiyor. Dediğim gibi bir ev, mülk alımı veya bu meblağda bir tutarı biriktiriyor gözüküyorsunuz sevgili oğlak burçları. iki bin yirmi beş yılı falınız hayırlı olsun inşallah. Güzel geçsin iki bin yirmi beşiniz.